Bugünkü ayeti kerimemiz Bakara suresi 2. ayeti kerime. Alemlerin Rabbi şöyle buyurmaktadır. ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ ف۪يهِ هُدًى لِلْمُتَّقِينَ. Bu kendisinde şüphe olmayan bir kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, ayet Kur'an'ın kendisinde kuşku, çelişme, tutarsızlık olmayan Allah'tan gelme ilahi bir kitap olduğunu haber vermektedir. Ayrıca Kur'an'ın muttakiler için bir yol gösterici olduğunu söylemektedir. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, geçmiş kutsal kitaplarda Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme vahyedileceği müjdelenen, bütün insanların iman etmekle, uygulamakla yükümlü olduğu, yürürlükteki tek ve son ilahi kitap yalnızca bu mükemmel kutsal kitaptır, Kur'an'dır kardeşlerim. Allah katından indirildiğinde, kaynağında, vahyinde ve içindeki bilgilerde, geçmiş kitaplarda müjdelenen, bütün insanları muhatap alan, yürürlükteki tek ve son kitap olduğunda asla şüphe ve tereddüt yoktur. Onun önünden ve arkasından bir batıl asla gelmez. Hakkında bir çelişki, şüphe olmayan işte bu kitaba iman etmek vaciptir kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bu kitap insanları hakka, hidayete, adalete, iyiliğe, tevhide, imana, namaza ve güzel ahlaka davet eden bir kitaptır. Bu kitabı okuyan hayat bulur. Tevhid yolunda gider. Salih amelin peşinde koşar. Güzel ahlak sahibi olarak hem bu dünyada hem ahirette sevilir. Bu kitap kardeşlerim iman edenlere, salih amel sahiplerine yol göstericidir. Nasıl yani? Muttaki müminler onu okuyarak, onu anlayarak, onu amel ederek, onu insanlara anlatarak doğru yol üzere kalır. Bu kitap akla ve kalbe, bedene hayat verir kardeşlerim. Çünkü Allah'ın kelamıdır. Onunla alçalan hiç olmamıştır. Lakin onu terk ederek alçalan, mağlup olan tarih sahnesinde silinen çok kavim olmuştur. Şirk içindeki bir akıl ve kalp onun ayetlerine iman edip tevhid ehli olunca yücelmiştir. Karanlık işler peşinde koşan nice insanlar onun ayetleriyle hidayet yolunu bulup hakkın bir neferi olmuştur kardeşlerim. Bu yüzden bu kitap hakkında şüphe olmayan Allah'ın bir kitabıdır ve müminlere rehberdir, yol gösterici bir kandildir. Rabbim bizi bu Kur'an'la haşretsin.
Ya racai, ya racai, يا رجائي يا رجائي يا رجائي.